Evet. Dikkatli bir şekilde.
Yere doğru yönlendirdik drone'u. Doğrudur, takip ettim. Lazerle de bir işaretleme yapalım.
Aldığım kadarıyla e, herhangi bir geçiş yok. Drone'u kontrol ettim. Lazer tutulan yeri görebilir miyiz? Drone'u göndereceğim o tarafa. Sen sol tarafa. Kimse var mı? Sesimi duyan var mı orada? Kimse var mı? Sesimi duyan var mı? Akşam saatleri saat sekiz on beş sularında e, AFAD İl Müdürlüğü'nden aldığımız çağrı üzerine teleferik e, bayrak asılan kanyon bölgesine e, üç araç ve on iki e, kişilik ekibimizle intikal ettik. E, iki kişiden e, telefon çağrısı, yüz on ikiye aldığımız çağrı üzerine e, şahısların e, üç dört saattir susuz kaldığı ve e, telefon bağlantılarının kesilmek üzere olduğunu öğrendik. Ve derhal e, vadi içerisine ekiplerimizi yönlendirerek bir ekibimizi de vadinin yukarısından teleferik bölgesinden taramalarımıza, çalışmalarımızı arıyoruz, devam ediyoruz. Şu ana kadar herhangi bir emare rastlanmadı. Sesimi duyan var mı? Kimse var mı? Ha bakın, bu şimdiki bulunduğumuz bölgenin arkasına doğru ayak izleri var. İnsan ayak izlerine benziyor. Oraya doğru bir indirin, yaklaşın oraya. Anlaşıldı, tamam. AFAD'dan gelen talep doğrultusunda operasyon sonlandırıldı. Ekibi geri çekiyorum. Küresel teyit eder misin? Operasyon sonlandırıldı. Doğru mudur?
Doğrudur doğrudur. AFAD'dan gelen talep üzerine e, operasyon sonlandırıldı. Ekibi geri çekiyorum.
Denizli AFAD'dan gelen talep doğrultusunda e, iki kişinin kayıp olduğunu bilgisi geldi. beş altı saatlik e, arama çalışmalarımız doğrultusunda e, şahısların telefon sinyalleri e, evden geldi. Bu arama çalışmaları doğrultusunda herhangi bir ibare iz rastlanmadığından dolayı operasyonu sonlandırdık.
Bu tarz e, asılsız ihbarlarda yani e, bulunmamalarını rica ediyoruz. Gerçekten arama kurtarma ekiplerinin çok e, zorluyor bu şartlar. Dikkatli olmalarına çağrı yapıyoruz buradan.
Öyle, öyle. Tamam. İstersen olabilir ya. Ama çok da erken.